Biliyorsunuz Cyberpunk bir ton hata barındırması sebebiyle çokça ateşe atıldı. Yapımcısı da kusura bakmayın fark etmedik bu hataları, güncelleme gelecek dedi. Ve o güncellemelerin şu ana kadarki en büyüğü geldi. P C'de otuz üç gigabayt, konsolda kırk dört gigabayt bir güncelleme geldi. Oha lan boyutlara bak. Bir de şu düzeltilen şeylerin listesine bir bakar mısın ya? Güncelleme güncelleme değil, destan mübarek ya. Maşallah git git bitmiyor oğlum, bu ne? Bu güncelleme güzel eyvallah, güzel olmasına da bir yandan biz resmen bu oyunu eksik yaptık demenin bir itirafı olmuş. Büyük oyun yapmanın aleti bu olsa gerek yani. O kadar çok düzeltme yapmışlar ki, o kadar eksik çıkmış ki oyun. Şu hata listesine bakınca düzgün bir test sürecinden geçmedikleri, geçseler de uğraşmadıkları çok belli. Çünkü düzeltilen şeylerin listesi çok kabarık. Büyük ihtimalle buradaki hatalarını anca yüzde onla falan denk gelmişimdir ben oynarken. Şöyle bakayım dedim listeye abi ne var diye, ne yok ki yani. Görev kıran hatalar, haritadan uçma, yani dünya kadar şey varmış. Zamanında bu dolu hatalarından dolayı oyuna şans vermediyseniz şu anda sırası olabilir ama olabilir diyorum, en iyisi biraz daha beklemek de olabilir. Bazen bir şeyi düzeltmek çünkü başka şeyleri kırabiliyor. C D Projekt'in de çok iyi bir test sürecinden geçmediği aşikar. Bir bakalım derim abi, bu düzeltilen hatalar başka şeyleri bozacak mı? Sen baktın mı diye sorabilirsin, bakmadım. Oyunu tekrar oynayasım yok pek ya. Bir kere oynadık, hoşlaştık, kenara koyduk. Belki sene sonu tüm her şey toparlanınca bir daha bakarım ama şimdilik pas geçiyorum.
İyi anlatıyorsun da bana niye anlatıyorsun oğlum bunları? Ya bana ne yani?
Dinleyeceksin lan. Oğlum sen Cyberpunk'ın köpeği değil misin?
Yo değilim.
Bu ne? Ulan adamlar sana kutu yollamış, kutu. Oğlum burada öven benim lan. C D Projekt Red'in köpeği olan bendim, kutuyu sana yollamışlar.
Sevdiler demek ki bu yüzü. Bana gönderdiklerini bunu hediye paketiyle falan gönderdiler bir de Enis. Sen o kadar Witcher falan övdün. Bak bu sana. <laughs> Bana kutu. Yapacak bir şey yok, ne yapak abi?
Dinleyeceksin o zaman beni.
Peki.
Sırada oyuncuların ayaklanmasının bir örneği var elimizde. Bu da güzel ve ilginç bir haber. Abi Nier Automata diye bir oyun var ki severim kendisini. Bu oyun uzun süredir Steam'de yer alıyor. Geçen günlerde oyun ilk kez Game Pass'e geldi. Bu sayede insanlar Game Pass'te de deneyebildiler oyunu. Ancak oyunun Game Pass versiyonuna düzgün çalışan yeni güncellenmiş hali gelirken Steam versiyonuna hiçbir şey gelmedi. Oyunu Game Pass'ten oynayanlar çatır çatır yeni halini oynarken Steam'de oyuna sahip olanlar nispeten sorunlu olan eski sürümü oynamaya devam ettiler. Ortaya büyük bir ayrımcılık çıktı. İkisi de P C oyunu abi. Ve Steam'deki kullanıcılar oyunun yayıncısı Square Enix'ten bir cevap beklediler. Bu niye böyle? Biz niye oyunun yeni haline erişemiyoruz dediler. Yani saçma hakikaten çünkü. Bir sordular, iki sordular, üç sordular, e cevap veren yok, muhatap alan yok. Oyuncular da sen misin cevap vermeyen dediler ve iyi o zaman biz yapacağımızı biliriz diyerek Nier Automata'nın Steam incelemelerine eksi vermeye başladılar. Kısa sürede çok fazla negatif yorum alan oyunun incelemeleri çok olumludan çoğunlukla olumsuza geçti. Oha be helal, <laughs> vallahi ne diyeyim. En son yorumsa şu. Oyun süper, port berbat. Bu yalnızca Steam için geçerli çünkü Game Pass versiyonu için özel update gelmiş. Steam'de yok. Ananın ne? Neyse tamam, burada noktayı koydum. Sanırım öfke anlaşılmıştır. Oyuncuların firmalara ulaşma yöntemi görmek açısından güzel bir haber. Sen beni muhatap almıyorsan biz de böyle kamuoyu oluştururuz demek en etkili taktik herhalde. Bakalım Square Enix muhatap almadığı oyunculara bu durumdan sonra bir açıklama yapacak mı?
Allah'ım istemiyorum kardeşim ya. Dinlemeyeceğim ya.
Oğlum sen Last of Us'ın köpeği değil misin lan? Ha? Sen Sony'nin köpeği değil misin?
Yok.
Bu ne o zaman? Bu da sana geldi.
Ha onu elinin kendisi yolladı ya.
Sen bunun videosunu dünyada iki yüz adet olan kutu diye açmadın mı? Kimin başlığı o? O başlık kimin?
Dünyanın iki yüz <laughs> adet <laughs> Ürününden bir tanesi diye kutu benim.
Hiç utanması yok ya.
Şimdi.
Tarih şu tarih. Attığım videoya bak. Başlığına bak. Bir de sonra senin attığın videoya ve başlığa bak. Pislik herif.
Ne diyeyim? Dünyada beş yüz tane kalmış kutu mu diyeyim, iki yüz tane kalana? Ne diyeyim lan?
Xbox geçen hafta bir etkinlik yaptı. Bir canlı yayın yaptı. Hem konsol hem de Game Pass eklenecek oyunlarını gösterdi. Bu oyunların büyük çoğunluğu P C'ye de gelecek. İşin en güzel tarafı tabii yirmiden fazla oyunun Game Pass'e de çıktığı gibi gelecek olması. Ben de o etkinlikte gösterilen oyunlardan bir seçki yaptım. Gözüme kestirdiğim yeni oyunları hızlıca paylaşayım sizlerle. Üzerine de konuşmamıştık bu oyunların, biraz konuşalım. Bunlar beklemeye değer bulduğum oyunlar. Song of Iron. Viking temalı bir yandan görünümlü aksiyon oyunu. Görsel tarzı ve havası çok güzel gözüküyor. O yüzden listeme aldım. Yakın zamanda denediğim ve maalesef pek beğenmediğim Unto the End'den sonra Song of Iron'ın beklediğimi vermesini temenni ediyorum. Çünkü hakikaten ilgi çekici gözüküyor ya. Stalker iki. Ya bu oyunu harbi merak ediyorum da yayınlanan videosunu hiç beğenmedim ya. Çünkü oyunla alakalı bir şey göstermektense oyunun arkasındaki teknik detayları gösterdiler. Hani modellemeleri işte, kaplamaları falan. Abi üf ya, oynanış mı oynanış gösterseydiniz be kardeşim. Neyse yine de bekliyoruz yani seni. Grafikler de güzel gözüküyor. Sadece bize insan suratı göstermek yerine şu dişleri değiştirebiliyoruz falan demek yerine ilgi çekici bir şey gösterseydiniz. Canınız sağ olsun. Exomecha bir Türk oyunu. Bu yapımı bu etkinlikte yine gördük. Daha önce şu videoda konuşmuştuk uzun uzun. Benlik bir oyun değil. Fakat uluslararası alanda ses getiren bir bağımsız Türk yapımının geliyor olması heyecan verici. Loot River. Farklı mekanikler barındıran bir yapımla karşı karşıyayız. En başta baktığınızda böyle sıradan bir izometrik aksiyon oyunu gibi duruyor. Fakat bununla beraber üzerine çıktığımız platformlara hareket de ettirebiliyoruz. Yani hem puzzle hem aksiyon açısından çok enteresan bir potansiyel barındırıyor bu oyun. Umarım çok iyi çıkar da zevkle oynarız ya. Yükseldim bu oyuna. twelve Minutes. Bu oyun çok ilginç bir oyun ya. Bak harbi çok farklı bir kafası var. Abi on iki dakikalık bir anı defalarca oynuyorsunuz. Kendini tekrarlayan bir sahne var, on iki dakika boyunca sürüyor. Bu sahne içerisinde doğru sonuca ulaşmaya çalışıyorsunuz. Hanımınızla güzel bir akşam geçirirken eve gelen bir soyguncu hayatınızı mahvediyor. Ancak bu an biten bir an değil, tekrar eden bir an. Siz de seçimler yaparak bu anın döngüsünü kırmaya çalışıyorsunuz gibi bir konu var. Fakat inanın oyun nereye gidecek, nereye ulaşacak kestirmek çok zor. Çünkü yapımcılar sürprizi bozmamak için çok fazla bir şey söylemiyorlar. Diyorum ya, on iki dakikalık bir sahnede bir şeyler yapıyorsunuz. Üstelik bu göt kadar da yerdesiniz yani. Tüm oyun sadece bir dairede geçiyor. Bu bilgilerin yanında bir de yapımcılar minimum sekiz saat sürecek bir oyun tecrübesi yaşatmayı vaat ediyorlar. Hatta şu an oyunu test edenler on beş ile on sekiz saat arasında bir sürede bitiriyorlarmış oyunu. Peki bu göt kadar yerde on iki dakikalık sahneyi defalarca oynayarak nasıl on saat geçireceğiz bu oyunun başında biz? İşte bu sorunun cevabı çeşitlilik. Her bir on iki dakikalık anda o kadar çok farklı şey yapabileceğiz ki, o kadar çok farklı olay göreceğiz ki hepsi bize bir şeyler öğretecek. Ve bir sonraki on iki dakikalık döngüde farklı şeyler yapacağız. Yani küçücük dairede bol bol seçim, bol bol farklı şeyler görme şansımız olacak. Vallahi yükseldim, buna da yükseldim, yalan yok. Ciddi ciddi umutluyum bu oyunda.
Forspoken isimli Square Enix oyununu teaser videosuyla beraber duyduk, tanıdık. Bu oyunu daha önce görmüştük ama o zaman kod adı Project Athia'ydı. Şimdi daha bir netleşti, ismi belli oldu. Bayağı bir dev gibi açık dünyada geçen Naruto vari sağa sola uçtuğumuz bir oyun bu. Güzel gözüküyor, şık duruyor. Genç bir kadını yönetiyoruz. Bu kadın günümüzde takılırken bir anda paralel evrene mi giriyor, ne oluyorsa bambaşka bir fantezi dünyasına geçiyor. Sonrası dediğim gibi abi Naruto style koşmak atlamak üzerine kurulu. Şahsen konsept olarak böyle geniş bir açık dünyada yaldır yaldır gitmek güzel de bir yerden sonra bu kurak topraklar bayar mı şüphesi doğdu içime ya. Ne yapacağız oğlum bu kadar boş dünyada? Bir de ablacım açık dünyada böyle uçup kaçıyorken düşmanla savaştığında niye yürüyorsun ki? Atlasana işte kenara. Hakikaten bunu anlamadım yani. Düşman yokken uçup kaçıyoruz. Düşman varken yürüyerek savaşıyoruz. İnşallah böyle saçma bir sistem yoktur diye düşünüyorum bu oyunda. Yumruk dövüşünden çok büyü kullanacağız gibi ama yine de atlayıp zıplarken yapak büyülerimizi daha eğlenceli olur. Tam bunu dedim ya, yeni bir sahne paylaşıldı sonra oyundan ve dediğim gibi olacakmış. Yani atlayıp zıplarken büyü kullanacağız. Güzel, bak şimdi sevdim.
Kanka inanılmaz grafiği var ya. Gördüm, atıyor, kaçıyor, zıplıyor devler falan. Kız bir karakter vardı hatta.
Ben bunu dinlemek zorunda mıyım lan? Ha? Senin bu sığ muhabbetini dinlemek zorunda mıyım? Seni dinlemek istem kanalını seyrederim. Videonun son gündem konusu ise Çinli mega şirketimiz Tencent'ten geliyor. Oyun dünyasının en çok kazanan firması olan Tencent yeni bir patent alımı yapmış. Bu kez bir oyun için değil, oyun konsolu için. Gördüğünüz gibi abi Switch'e oldukça benzeyen bir alet olan bu konsol aslında bir P C. Windows'u kullanacak gibi duran sistem P C oyunculara hedeflenerek yapılıyor. Nasıl olur, ne kadar güçlü olur, sadece Çin mi hedefleniyor yoksa buralara da gelir mi, bunları konuşmak için erken. Fakat Tencent'in bu işe girişiyor olması bir açıdan pozitif olabilir. Fiyat olarak uygun olursa oyun oynanabilecek yeni alternatif sistemlere bir yenisi daha eklenmiş olur. Çünkü biliyorsunuz ki ülkemizde maalesef oyuna ulaşmak zor, P C almak çok çok daha zor. O yüzden bu teknolojiyi takip edeceğim, merak ettim yani. Çok yakında haberi çıkmaz ama uzun vadede takip edeceğim bir şey olacak.
Of Enis, tamam hadi anlatacaklarım bitse kaybol git ya. Hadi çık git hadi. Çık git.
Oyuncu düşmanısın. Satılmışsın!